Günaydın. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Bugün kahvaltıya misafirimiz var. Kızartma yapıyoruz tavada, ocakta. İstanbul'dan misafirlerimiz geldi. Ben kızartma yapıyorum. Annem de orada patile yapıyor. Şimdi göstereceğim size yaptığı patileleri de. Şöyle patileye gidelim.
Demedim sana kız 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 kız. Aman işte.
Gel. Gel kucağıma gel. Tamam. Bak anneanne ne yapıyor bize? Ne yapıyor anneanne?
Anneannesi kızına tatile yapıyor.
Anneannesi patile yapıyor. Bugün bizim misafirlerimiz var. Evet kızım. Büyük anneannemiz de patileleri pişiriyor burada.
Sen bunu gönder.
Tamam.
Kızardı. Kızardı kızardı. Dur. Hı. Hı. Bir sen tarafa çekiyor bak. Az bir şey. Hı. Ben çevirmeyeyim, sen şey yapma.
Anne. Tamam anne. Annem. Hı hı, anne. Tamam kızım. Tamam kızım.
Dur, kızarsın kızarsın.
Hadi gidip hadi gidip biberlerimize bakalım.
Hı?
Biberlerimize bakalım mı? Gel. Gel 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 gel.
Kızarsın. Ben bir şey
Tamam kızım dur.
Böyle videolar şeyinde görürsün nereden.
Hakiki Elazığ biberi. Bu Elazığ özel bir biber.
Sevgili hayranlarımdan başlayın. Hoş geldiniz kızımın kanalına, sefalar getirdiniz, kızıma destek olun. Like'larınızı, beğenilerinizi unutmayın. Güzel misin?
Annem yağın altından o tarafa gidin Elif Zümra. Biberler suluydu. Bizi mahvetti. Bir yandan da patlıcanlarımı atayım hemen.
Yağ sulu biberler. Sulu biberler, sulu suyu
Hazırlamıştım.
Allah'ın bir kıymetli insanın içi olsun diye. Her şey senin değil, her şey senin altında. Yok ekeceğim seneye on dönüm daha. On dönüm ekeceğim seneye. Yağlarım bakar, niye bakmıyor? On dönüm daha ekeceğim seneye. Karar verdim.
Kızım yapma annem. Patlıcanlarım kızarana kadar patilelerime gidip bakayım. Annem ne alemdeymiş. Otur. Anne. Anne. O, tamam oturdum kızım. Dur bakalım anneanneye. Evet kızım tamam. Tamam kızım. Tamam kızım.
Bak anneanne ne yapmış? Annene bize ne yapmış? Anneanne.
Annesi kızıma patile yaptı.
Anneanne bize ne yapmış?
Ben senin tipini yiyem kız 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 kız. Ben senin tipini yiyem ha tipini. Hmm.
Anne. Anneanne. Ne anne? Anne. Tamam kızım. Tamam kızım.